Merhabalar efendim. Merhabalar efendim. Ben Beyaz Peynir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle değişik bir şey deneyeceğiz. Değişik bir şey deneyeceğiz. Aklıma geldi ve hemen yapmak istedim ve kameram bozuldu. Tamam. Şimdi bugün sizlerle ne yapacağımızı hemen anlatayım. Anlatıyorum. Şimdi biz bir öğrenciyi alıp buraya atacağız. Sonra bir de bir öğretmen alıp buraya atacağız. İkisine de ikisine de bir ilaç vereceğiz. Değişik bir ilaç. O hani oturup yere, affedersiniz, şey yapıyorlar ya hani, onu vereceğiz. Ve ben o öğrenciye vuracağım. Öğretmen bana nasıl saldıracak? Bunu, buna bakacağız. O zaman başlayalım. Ama önce ben bir kameramı düzeltip geleyim. Çünkü çok kötü oldu. Dansla başlamak kötü bir fikirdi. Tamam. Hemen başlıyorum. Oo. Dur, bu az önce hareket ediyordu. Heh. Güzel oldu. Önceden ben hareketli saçı açmamıştım. Kuyruk kötü gözük gözüküyordu. Şimdi güzel gözüktüğünü fark ettim. Bildiğim kadarıyla saat yediyi yedi geçe Raiburu tam buralarda oluyordu. Tam buralarda oluyordu. Her gün farklı bir şey oluyor sanırım. Her gün farklı insanlarla konuştukları için. Tamam. Çok uzatmak istemiyorum. Direkt bu kızı seçtim. Hemen evime gidip bunu atacağız. Sonra öğretmen bulup getireceğim. Ve de şırıngaya o ilacı koyup geleceğiz. Derse girecekler birkaç dakika sonra. Beklemek istemiyorum. O yüzden öğretmenler odasına gideceğim. Gideceğim. Evet. Tamam. Bir öğretmen buldum.
Tamamdır. Şimdi buraya gidelim. İlk olarak şırıngayı almamız gerek. Şırıngayı alabilir miyim? Tamamdır, şırıngayı aldık. Bunu da koyalım içine. Tamam, her şey hazır. Şimdi başlayabiliriz. Bir saniye. Başka bir <clears throat> arka odalara geçtim. Şimdi bunlar başlasın. Tamamdır. Bunun şimdi gidip öğretmene söylemesi gerek. Evet. Gösterebilsem bir. Hoca geliyor. Hoca geliyor. Hayır, oyun dondu, oyun dondu. Hoca sürünerek beni takip ediyor. Harika, harika. Hocam, hocam gelmeyin. Oyun neden bu kadar şey... Hoca merdivenlerden de çıkabiliyordu az önce. Hocam siz keko musunuz? <laughs> Hoca keko duruşunda kaldı böyle. Normalde düzelmesi gerek ama bu şekilde kaldı. Tek yaptığı bizi takip etmek. Çok garip bir bug olmuş. Böyle bir şey olacağını hiç tahmin, tahmin edemezdim, etmiyordum. Bunlar sürekli böyle kalmıyordu. Kalkmaları gerekiyordu. Bu kızda da aynı şey olmuş gibi. Bu kız arada kalkıyor da. Bu, bu öğretmen keko duruşundan çıkmıyor. Korkmaya başladım. Hocam iyi misiniz? Taşıyabiliyoruz bir de. Bize saldırması gereken... Allah Allah. Bize şu an saldırması gerek bu öğretmenin. Ve biz bunu taşıyoruz. Tamam. Normale döndü.
O zaman ben de normale dönebilirim. Tamam, bu kadar yeterli. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Yapmamı istediğiniz şeyler varsa yani yapabilirsiniz. Yani benim aklıma bir şey gelmiyor şu an. Gelirse yapacağım işte. Siz de bana fikir vererek video yapmamda yardımcı olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadardı. İyi günler. İyi günler.